Anneciğim, babacığım. Sesinden anlayacağımız gibi akciğerlerimin gelişimi de tamamlandı. Bakalım sırada ne gibi gelişmeler var. Ben büyüdükçe karnında genişliyor. Ah evet, en iyisi yan yatman. Hem böylece belin de ağrımaz. Anneciğim aman dikkat. Gerinirken kaslarını çok zorlama lütfen. Yoksa yırtılabilirlermiş. Doktorumuz söylerken duydum. Doktorumuzdan ilginç bir şey daha öğrendim. Aşırı tuzlu ve baharatlı yemekler yer ve günlük egzersizlerini yapmazsan oluşacak ödemden gözlerin etkilenebilir. Göz merceği ve göz küresi kalınlaşabilirmiş. Böylece göz sıvısında artış olabilir ve görmede bulanıklık da yaşayabilirmişsin. Bu yüzden aşırı tuzlu ve baharatlı yemekler yeme anneciğim, olur mu? yirmi yedinci haftamızda en çok annem hakkında yepyeni şeyler öğrenmeyi sevdim. Sevgili ailem, ya siz en çok neyi sevdiniz?